Merhabalar, şimdi birlikte evde kolaylıkla yapabileceğiniz, aynı zamanda besin değeri de çok yüksek olan basmati pilavı yapalım. Ben iki kişilik yapacağım için bir su bardağı basmati pirinci kullanacağım. Dilerseniz dört beş kişilik aileler için iki su bardağı basmati pirinç kullanabilirsiniz. Bir kaba alınan basmati pirinci ılık su ile ıslatıyoruz. on on beş dakika beklemesi yeterli olacaktır. Ben basmati ile soğanı çok yakıştırıyorum. Pilava ayrı bir lezzet katacaktır. Ama dilerseniz soğansız yapabilirsiniz. Bir adet soğan ince ince doğranır. Daha sonra bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağı eklenir. Akabinde doğranan bir adet soğanı da tencereye ekliyoruz. Ocak kısık ateşe alınarak soğanın güzelce sarımsı bir tona gelene kadar kavrulması sağlanır. Bu aşamada soğanı ara ara karıştırarak kontrolünü sağlıyoruz. Soğanlar sarımsı tonunu aldıktan sonra suyu süzülen basmati pirinci tencereye ekliyoruz. Ve hafifçe karıştırmaya devam ediyoruz. Burada çok fazla kavrulmasına gerek yok. Ardından çok beklemeden iki su bardağı sıcak su tencereye eklenir. Ve kısık ateşte pişmesi için kapağı kapatılır. Ara ara pirinci kontrol ederek yaklaşık olarak on beş yirmi dakika kısık ateşte piştikten sonra altı kapatılır. Pirincimiz bir süre dinlendikten sonra servise hazır demektir. Afiyet olsun arkadaşlar.